Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Harry Potter Hızır Otobüs kutu açılımını yapacağız. Şimdi ben kutuyu açıyorum. Parçalarına bakalım. Böyle çıkartmalarımız var. Bir tane, evet, Hızır Otobüs yazıyor. Sonra ilk setimi, ilk parça yerimi 2, 3 ve 4. Toplam 4 tane poşetimiz var. Şimdi ilk poşeti yapacağız. Açıyorum ben ilk poşeti. İlk poşetimizde bir köpeğimiz var. Bir tane insanımız var. Bir de Harry'miz varmış. Ben bu ilk poşeti bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, birinci poşetimizi tamamladık. Hızır otobüsümüz var ve Harry'miz var. Ve burada da minik bir köpeğimiz var. Şimdi ikinci poşete geçeceğim. Ben ikinci poşeti bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, Hızır otobüsümüz şekil almaya başladı. Şimdi sıra üçüncü poşette. Ben üçüncü poşeti zevkle bekliyorum. Şimdi ben onu bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü poşetimizi de bitirdik. Hızır otobüsümüz iki katlı halini aldı. Şimdi dördüncü poşetimize geçeceğiz. Evet, açıyoruz.
Bir tane cadımız var. O da sanırım yataklarda uyuyacak. Ben hemen dördüncü paketi bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, büyük bir uğraştan sonra hızır otobüsümüzü bitirdik. Böyle sokak lambamız, oturağımız ve Harry Potter'ımız var. İçinde 3 tane insan var. Bir tane cadı burada uyuyor. Çok güzel. Yataklar da sallanabiliyor. Güzel. Abone olursanız çok sevinirim.